Aa, kardeşin bu mu? Tam bir kraliçe gibiymiş. Andığımız gibi geliverdi. Hoş geldiniz kraliçem.
Ragini, bir saniye. Kardeşim olduğunu nereden anladın?
Aman tanrım Bayan Swara, sen delirdin mi acaba? Az önce kardeşinin geleceğini söyledin ya.
Ragini, geldiğin için sağ ol. Aa, tanıştırayım. Bu...
Kisan. Patna'dan, değil mi?
Yüce tanrım. Ya bu gerçekten kraliçeymiş. Yaşa!
Aa, lütfen.
Yaşa sen, çok yaşa.
Lütfen.
Sen gerçekten kraliçesin. Sen harikasın, sen mükemmelsin. Sen...
Yo yo, ben bilmiyordum. Annem söyledi. Lütfen kalkın yerden.
Aa, Kisan.
Bak sen şu işe ya. Ben yerlere yatmadan önce sen bunu bana söyleseydin ya, artık öğrendiğime göre hadi bakalım. Hintçe namaste, Bengallice namaskar, İngilizce hello, Pencapça satrikal ve benim dilimde de Cayram Cigi.
Ragini, gelsene. Ragini, evde işleri karıştırdığımı biliyorum. Ama her şeyi düzeltmek istiyorum. Lütfen bana ne yaparsam düzeltebileceğimi söyle.
Bir şey yapmana gerek yok. Her şey yolunda.
Sanskar?
O bir arkadaşın evinde. Yakında eve dönersen merak etme.
Aa, bu beyefendi kim? Onu da tanıştırsanıza benimle.
Aa, Kisan, bu Lakshya, Ragini'nin kocası. Lakshya, bu Kisan.
Patna'dan her seferinde unutuyorsun.
Bay Lakshya, hoş geldiniz. Peki senin hayalin nedir? Söyle bakalım.
Aa evet Lakshya, senin hayalin nedir?
Bay Kisan, benim hayalim gerçekleşti. Sıra sende.
Aa, siz gerçekten de çok iyi bir çift olmuşsunuz. Çok güzel.
Sanki seni bir yerden tanıyormuşum gibi geldi.
Buna hiç şaşırmadım. Bunun sebebi benim renkli karakterim. Çok ünlü birine benzediğim için. Ama görürsün her şehirde insanlar beni tanıdıklarını söyleyecekler.
Evet evet, tanırlar tabii.
Aha, bence de.
Bay Lakshya. Ah,
Aa, eli boş ver, sarılalım. Ne yapıyorsun?
ne yapacağım? Hapşırdım işte.
Aa, çok çok memnun oldum.
<laughs> Benim biraz burnum tıkandı da ben gidip yüzümü yıkayayım en iyisi.
İyi çocuk, çok iyi çocuk.
Swara, bu kim? <laughs> İyi tamam, ben gideyim. Yine gelirim, tamam mı?
Evdekiler cidden iyi mi?
Swara, her şey yolunda. Merak etme. Ben oradayım. Her şeyi idare ederim. Biz gidelim.
Güle güle. Çok zaman geçti ki sen hala gelmedin. Bir sorun mu oldu acaba? Bu çocuk tam bir...